İçine girmiyorsunuz. Herhangi bir iz falan gördünüz mü? Başka türlü tarlanın içinde.
Abi bu taraftan gidelim ondan.
Narin istiyorum. Ben ağlıyorum. Başka anneler ağlamasın. Narin kayboldu, başka Narin kaybolmasın. Ben bunu istiyorum. Sosyal medyada başka bazen insanlar bizi çok üzüyorlar. O kadar çirkin yorumlar geliyorlar ki. O kadar benim çocukları üzüyorlar. O kadar devletin polisleri jandarmaya meşgul ediyorlar. Yani gerçekten kendinde utansınlar. İnsan çocuk böyle bir kız çocukla dalga geçemez. Ben bütün Türkiye'ye söylüyorum bunu. Çok ayıp. Yani insan böyle bu çocuklar bir ana yüreği, o kardeşleri bu halde nasıl bu yorum yapıyorlar? Yazıklar olsun onlara. Ben bunu dile getiriyorum. Önce bunu getiriyorum. Çünkü bizi çok üzüyorlar. O mesajlar gerçekten bizi 1000 kere öldürüyorlar bunu. Çok oluyor, çok oluyor. Çok oluyor. Yani sabahı köründe biz kalkıyoruz. Bir arıyor, Narin ölünmüş. Cesedini görmüş. Narin burada olmuş. Yani tam görüyor, net biliyor Narin nasıldır. Binlerce bize mesaj geliyor. Evet, lütfen bizim bu yaşatı bize, biz kendimizi bırakmışız abi. Devletimizi meşgul etmesinler, polisimizi meşgul etmesinler. Ben bunu istiyorum, ben bunu dile getiriyorum. Evet, öyle güzel bir çalışma yapıyorlar. O kadar güzel. Hiçbir gözaltı yok. Şu anda beni de götürüyor, babası da götürüyor, komşuları da götürüyor, çocukları da götürüyor, abisini de götürüyor. Biz 2 gündür gidiyoruz, geliyoruz. Teşekkür ederim. Ben onlara teşekkür ederim. O kadar seviniyorum ki. O kadar titizce davranıyorlar ki. O kadar hoşuma gidiyor ki. Ben de bile şüphe ediyorlar. Ben gerçekten çok mutluyum. Teşekkür ederim onlara. Ben bunu dile getiriyorum. Yani o kadar seviniyorum ki. İyi ki böyle bir şey devletimiz yapıyor.
Hepsi benim kızım için yapıyor. Beni götürsün, babasını götürsün, abisini götürsün. Her şeyi dile getiriyor. O kadar biz seviniyoruz, mutluyuz ya. Onları görüyorum, gözyaşı yakıyorum. Yapsınlar. Beni de yapsınlar, oğlumu da yapsınlar, komşumuzu da yapsınlar. Herkes de yapsınlar. Keşke biz bilseydik, keşke biz bilseydik. Biz kendimizi soruyoruz, arıyoruz. Biz bizde kendimize bir şey bulamıyoruz, kimse de bulamıyoruz. Keşke olsaydı yakana tutardım. Ama ne yapalım? Erkek değildi, erkek gibi bize yapmadı ama hainlik bize vurdu. Ben yine o dile getiriyorum. Kim olsa, kadın olsa, erkek olsa yalvarıyorum, sana yalvarıyorum. Binlerce Türkiye'nin önünde sana binlerce yalvarıyorum. Kızımı bir devlet köşesine, bir kapıya, bir insana, bir köşeye kızımı bırak, sana yalvarıyorum. Yeter ben ağladım. Yeter benim çocuklarım perişan oldu. Bütün ailem mahvoldu. Yeter bizi bırak, sonunda biz karar korku olmuş, her gün gidiyoruz geliyoruz. Yeter, niye, ne istiyorsun bizde? Biz sana ne yaptık? Hani bu kaç günü, 6 günü kendimizi soruyoruz. Kendimizi parçalıyoruz. Biz kimseyi bulamıyoruz. Biz diyemiyoruz bu yaptı, bu yaptı. Sen kimsin? Sen kimsin? O kızımı başka bir köşeye at. Yalvarıyorum sana. Yemin ederim senin arkandan gelemiyoruz. Dünya malı istiyorsa elimizden ne gelse biz yatağımızı satsa sana veririz o parayı. Ne istiyorsunuz? Yani dünya malı narinde daha kıymetlidir. Lütfen beni bir kakata bırakma. Ömür boyu bir kakata ağlamayayım. Yalvarıyorum sana. Çocuğum 5 tane oğlum var, tek bir kızım var. Beni mahvetti. Eğer bu kimse biliyor, ben o kıza o kadar düşkünüm. Ailem ona düşkün bana yaptılar. Yalvarıyorum bizi kızımı bırak. Narinsiz bırakma. Okul az kaldı abi. Bütün çocuklar kapımın önüne gidiyor. Okul karşımda, Narin olmazsa yaşayamıyorum. Gerçekten yaşayamıyorum. <laughs> Bırakın bizi. Siz bizi görmüyorsunuz biz ne haldeyim. Babası dal gibi düşmüş. Abisi askere gidiyor, bize zehir ettiler. Yani gücümüz yok. Böyle biz insan değiliz. Bizi sorun, bizi şey yapın. Biz böyle bir insan değiliz. Biz böyle bir aile değiliz. Bu hale düşmüşüz ha. Bizim zararımız kime var? Bu ayakla, çıplakla camiye gidemiyor. Bana dedi ki anne ben üstüme bir şey giydiriyorum. Çıkmış benim annem konuşmam Narin bu tek olmuş. Da anne ben Narin'i görmüşüm de Narin beni görmüş. İlk Narin karşıma çıksa ki İlk Narin karşıma çıksa ki inan ki o kadar acı gördüm. Ben o adam ve olsa kadın olsa ona teşekkür edeceğim. Öyle güzel bir mevlüt vereceğim ki bunlar bu gençleri hepsi davet edeceğim. Ben bilmiyorum yani elimden ne gelse bir de bunu söylüyorum, dile getiriyorum. Narin'i görsem ben kaynımın oğlu düğünü yapacak, Oğurcan'ın düğünü olacak. Ben Narin'e gelini giydireceğim. Türkiye'nin önünde yemin ederim ben de kızım çifte telli oynayacağım.